Yani ben doğuştan AK Partiliyim. AK Parti'ye verirdim.
Hayat burada Suriyeliler yaşıyor. Biz yaşayamıyoruz yani.
Benim o uçağı kaldırmaya sülalemin gücü yetmez.
Muhalefet erken seçimi gündeme getirirken Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimin zamanında yapılacağını açıkladı. Biz de bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara eğer şu an bir seçim yapılsaydı hangi siyasi partiye oy verirdiniz diye soracağız.
C H P'ye veririm. Çünkü hani enflasyon mahvoldu. Ve ben kesinlikle hiçbir şey yapamıyorum. Yani cebimde beş kuruş para yok.
AK Parti. Ya o daha iyi. Mesela hani bir şeyler yapıyor. Yaşlıları görüyor. Mesela şey oldu, pandemi oldu, millete para verdi. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyor en azından.
Hiçbirine vermem. Çünkü C H P P K K ile işbirliği yapıyor. AK Parti'de Türkiye'nin durumu böyle. Maalesef. İnsanlar sarman curman oldu. İyice şey oldu yani. Ekonomik yönden, maddi, manevi herkes mahvoldu yani. Ondan dolayı her ikisine de vermeyeceğim.
AK Parti sanırım.
Siyasi AK Parti'ye. Çünkü yani çok yardım oluyor yani insanlarımıza. Eski cumhurbaşkanlarımıza bakarsak hiçbir öğrencimize para yardımı bulunmadı. Mesela tablet vermediler kimseye.
Kesinlikle M H P'ye oy veririm. Ya bir tek dürüst adamı var. Ondan sonra da AK Parti'ye veririm.
Ben C H P'ye veririm. Neden olsun ki? Şu andaki hükümetin rezilliğini görüyorsunuz. Ben daha neyini vereceğim? Çünkü şu an için onlar müdahale ediyor. Meral Hanım müdahale ediyor. Başkaları ne yapıyor ki? Ne yaptılar ki? Türkiye'yi batırdılar. Başka diyeceğim bir şey yoktur.
Bu çok özel bir soru değil mi? Bence sorulmaması gereken bir soru. Yani AK Parti diyorum.
İYİ Parti'ye veririm. O partiyi beğeniyorum. Benim fikirlerime uygun parti İYİ Parti.
Tayyip Erdoğan'a verirdim. Daha iyi. Yani onun kararlarını falan daha çok beğeniyorum.
Şu, an, şu anki partiyi desteklemek lazım. Desteklemek. Çünkü iyi işler yapıyor. Biz çünkü geçmişi de gördük. Yine insanların kararına saygı duymak lazım.
Gerçek samimi söylüyorum. Bu adam bu Müslümanlar için Allah'ın bir lütfu. Bunu bilmek lazım. Bak benim çocuğum doğdu Elazığ'da. Uçağla aldılar, Antep'e getirdiler. Ameliyatını yaptılar. Benim o uçağı kaldırmaya sülalemin gücü yetmez. Ameliyatını yaptırdılar. Daha ben ne isterim?
M H P Partisi'ne. İlk seçim de hep M H P'ydi. Hep oradan gittim yani, devam ettim.
C H P. Daha dürüst, daha yapıcı geliyor bana yani.
AK Parti'den şu an memnun değiliz yani. Yani hayat burada Suriyeliler yaşıyor. Biz yaşayamıyoruz yani. Bizi daha iyi yerlere getirecek yani. Asgari ücreti yükseltecek birinin gelmesini isterdik. Yani hangi parti olursa olsun. Ama şu an memnun değiliz hayatımızdan. Pandemi falan yani herkes dışarıda, bir bize yasak. Bilemiyorum yani artık.
Yani ben doğuştan AK Partiliyim. AK Parti'ye verirdim. Ya onun yaptığı şeyler Yani hoşumuza gidiyor benim her zaman e, verdiğim AK Parti, yani oradan başkasına da vermeyi hiç düşünmüyorum. Hep, hep ona veriyorum yani doğdum doğalı onlayım. <laughs> Yani onun çünkü çok şeyini gördük. Diğer partilere göre o daha iyi diye düşünüyorum yani AK Parti.